Merhaba arkadaşlar. Bugün Gigabyte Eagle R T X üç bin yetmişin kutu açılışını birlikte yapacağız. Bu, e, üç bin serisinin ortalama diyebileceğimiz kartlarından biri. Ama yani günümüzde kullandığımız, birçok kişinin de evinde kullandığı kartlara göre bakarsak baya baya üst seviye bir kart. Bu overclock bir versiyonu, e, Gigabyte Eagle'ın. Bir de bunun overclocksuz versiyonu var. Şimdi özelliklerine başlıca bakarsak üç fanlı bir model. Ee, üç bin yetmişlerde emin değilim ama üç bin altmış Ti'lerde mesela iki fanlı olan modeller de mevcut. Ben alacak olan arkadaşlara mutlaka üç fanlı model almasını tavsiye ederim. Çünkü bu güçteki bir kartta, e, soğutmayı iki, iki, iki fanla, e, uzun süreler kullanımlarda şey yapamazsınız, e, sağlayamazsınız. Yüksek ısılara çıkabilir. Ha, yani illa test edilerek üretiliyor bunlar ama, e, test ettikleri sistemin içindeki, e, kasa hava akışı nasıl, sizinki nasıl, bunları bilmiyoruz. Yani onlar standart bir sistemin içinde test ediyorlar. Hava akışı iyi bir sistemde test ediyorlarsa, sizinki kötüyse ısınmaya neden olabilir iki fanlı modeller. üç bin yetmişlerde emin değilim iki fanlı olarak üretim olup olmadığına ama mesela üç bin seksen ve üç bin doksan modellerinde iki fanlı model zaten yok. Şimdi kutumuzu açalım. Ee, bu sırada zaten size özelliklerinden bahsedeceğim. Sizi iki tane kutu bekliyor. Bir dış kap olan kutu. Onu çıkarttıktan sonra böyle bir siyah bir kutumuz daha bekliyor. Bu kutunun içini açtığınızda güzel bir, e, ambalajlanma mevcut. Kağıtları alalım. Ekran kartımız üç bin yetmiş olarak beş bin sekiz yüz seksen sekiz, e, çekirdeğe sahip. CUDA çekirdeğine sahip. Bu da, e, üç bin altmış Ti'ye göre yaklaşık yüzde on ile yüzde yirmi arası bir fark oluşturuyor. E, onun dışında overclock versiyon olmasının sebebi fabrikadan çekirdek hızı bir miktar daha arttırılmış demek oluyor. Normal üç bin yetmiş ile overclock üç bin yetmiş arasında çekirdek hızı farkı var. Onun dışında birebir aynı. Ha, bu oyunlarda ne kadar size fark yaratır, ne kadar performans daha fazla alırsınız. Bunları iki aynı sistemde üç bin yetmiş ve üç bin yetmiş Overclock Edition'ı oturup test etmek lazım. Aynı oyunlarda, aynı sahnelerde.
Ee, ama böyle bir test gerçekleştirmiyoruz. Yani dünyada da bu böyle bir test bulursanız izleyip oradan da karar verebilirsiniz ama, e, ben çok aşırı bir fark olacağını zannetmiyorum. Çünkü arttırılmış olan, e, hız yaklaşık otuz ile elli megahertz gibi bir fark var. Yani üç beş F P S belki arttırmış olabilir. Ama tabii, e, satın alırken Overclock Edition olarak almak, özellikle benzer fiyatlara, yani o da aynı fiyatlara satılıyor neredeyse, daha avantajlı. Şimdi ekran kartımızı bu güvenlik şeridi açtıktan sonra çıkartıyoruz içinden. Ekran kartımız bayağı büyük bir ekran kartı. üç fana sahip. E, giriş soketleri burada. E, iki adet, e, iki adet D P I, D P, pardon D P I dedim. DisplayPort, iki adet H D M I girişimi mevcut. Ee, onun dışında P C I dört çıkışına sahip bir kart. Bunu P C I üç bir anakartta da kullanabilirsiniz. Arada F P S farkı çok az olabilir. Ama artık ekran kartlarında P C I dörde geçiyorlar. sekiz gigabayt, e, V RAM'e sahip. Ondan sonra, e, iki yüz elli altı bit veri akışına sahip. E, Ampere mimarisi üzerine kurulmuş bir ekran kartı. Günümüzde iki K oyunlar için, e, iyi bir seçenek olabilecek bir, e, ekran kartı. Tabii bütçenize bağlı üç bin seksen veya üç, üç bin altmış Ti seçeneklerini de düşünebilirsiniz. Şimdi R T X olayına geldiğimiz zaman R T X kısmı çok halen daha aktif kullanılabilen bir teknoloji değil. Neden diyeceksiniz? Şimdi iki bin serisi R T X'ler çıktığında Ray Tracing ile yaratılmış oyunlarda bariz F P S artışları ve, e, inanılmaz görüntü kalitesi sunuyordu. Ama iki bin serisi çıktığında R T X ile yapılmış, hazırlanmış oyun sayısı bir elinizin parmaklarını geçmiyordu. Ve çoğu kişi, bu kartları almayı düşünen kişiler o oyunları oynamıyorlardı. Şimdi günümüzde iki bin yirmi birin Ocak ayındayız. Bu şeye bakarsak yaklaşık bu oyun sayısı on beş on altı civarına çıktı. Halen daha insanların oynamadığı oyunlar olabilir. O yüzden halen daha R T X kısmı, R T X teknolojisi günümüzdeki oyunlarda ekstra bir kazanç sağlamıyor. Örnek olarak yani R T X teknolojisi olduğu için, e, R T X teknolojisi olmayan bir oyunda normal bir ekran kartını aynı güçlerdeki bir ekran kartından fazla göre fazla bir F P S almıyorsunuz. Yani R T X teknolojisi olan oyunlarda ekstra bir kazanç sağlıyor size. Bu da daha şu an günümüzde yaygınlaşmadı ama bu sene içinde ve önümüzdeki senelerde Ray Tracing ile R T X ile yapılmış oy-, oyun sayısı artacak tabii ki.
O böylece farkını daha da ortaya koymaya başlayacak. Şimdi e, onun dışında özelliklerine gelirsek D L L S S diye Nvidia'nın geliştirdiği ilginç bir teknoloji var. Yani e, örnekleme ile F P S artışı sağlar tarzda bir şey, e, özellik. Bu A M D ekran kartlarında mevcut değil. Ama muhtemelen onlar da kendi teknolojilerini buna rakip olarak geliştirecekler önümüzdeki senelerde. Onun dışında ağır bir kart. Bunu alırken mutlaka kasanıza boy olarak uygun olup olmadığını e, bakın. Çünkü e, sığmama olasılığı var üç fanlı olduğundan dolayı. Büyük bir kart, ağır bir kart.